Kızlar ne yapıyorsunuz?
İyi anne, sen ne yapıyorsun? Aden'le oyun oynuyorduk.
Kız var ya evi mahvetmişsiniz, her yer darmadağınık ha. Ben size evi toplayın demiştim ama. İkra nerede?
Anne ya. Bilmiyorum ki anne.
Nasıl bilmiyorsun, İkra burada değil miydi?
Anne arka odada değil mi?
Aa, İkra nerede? Gel yürü, İkra'yı bulalım.
İkra.
İkra kaybolmuş, inanmıyorum. Bak bakayım nerede bu kız ya? Saklanmış mı oralara?
Yok hayır, burada yok anne.
Allah Allah, nerede ya bu?
Yatakları battaniyelerin altına gömmüş olabilir mi şunun altına?
Ha yok artık, sen de orada nasıl nefes alsın? Gel bir de yatak odasına bakalım.
Tamam.
Orada mı?
Bilmiyorum, daha yeni açtım orayı. Bu tarafta olabilir mi, babamın tarafında?
Hayır hayır, orası kapalı, orayı açamaz ki o. Nereye gitti bu kız ya? Allah Allah.
Ay buraya bakayım.
Yok artık, sen onun içine nasıl girdin? Gel gel. Nerede?
Ya.
Nerede? Ya nereye girmiş? Bak ya, biz bütün evde seni arıyoruz ya. Hiç sesini de çıkarmıyor.
İkra uçayım şimdi buradan sana.
Aa, adam gösterdi.
Evet, Aden gösterdi. Aden olmasa seni arıyoruz, bulamayacaktık ya. Aden, aferin, tebrik ederim, ablanı buldun. Hadi gir, sen de gir havuza gir.
Zaten o beni görmüştü. Siz gittiğinizde ben top havuzuna atlayacaktı, beni gördü.
Gördü mü seni? Aferin kızıma. Ne yapıyordun orada sen?
Ben orada size kışkırtma yaptım.
Bu nasıl kışkırtma? Ödümüzü kopardın, seni arıyoruz, bütün evde bulamıyoruz. Aden, ne yapıyorsun sen ya? Eğlenceli mi? Eğlenceli mi top havuzu? Ne yapıyorsun?
Adem'i de saklayalım mı?
Huu!
Hayır.
Hayır, istemiyor. <laughs> İstemiyor. Oo, havuz devrildi. Yavaş yavaş.
Uçtum arkadaşlar, düştüm.
Uçtun, gerçekten uçtun. Hadi kalkın evi toplayın. Evi çok dağıtmışsınız. Ne? Dağıtırken hiç sıkıntı yok. Toplayın deyince herkes bir suratını asıyor.
Ya
Evi toplayın.
Ben burada yokum.
ben de burada yokum.
Nasıl yoksun? Buradasınız. Biz sizi görüyoruz. Bak buradasınız. Oo, bu evi kim dağıtmış böyle? Tam benim istediğim gibi dağıtmış. Ben dağınık evlere gidip evleri dağıtan çocukları yiyorum. Om, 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 om. Nerede bu evi dağıtan çocuk? Çabuk çıksın karşıma, yiyeceğim. Çok acıktım, çok.
Dur, sen kimsin ya?
Ev çok güzel. Tam dağınık. Hanginiz dağıttınız söyleyin çabuk, hanginiz?
Beni Hayır.
Hayır.
Bak çocuklar.
Bakayım. Yok ya, bu çok çelimsiz. Aa, bu benim karnımı doyurmaz.
Tamam bizi yeme.
Bize annem.
Bak annem seni daha çok doyurur. Biz çok küçüğüz. Sen bizi yersen doymazsın bak. Annem AVM'de bak şuradan çıkıyorsun dümdüz gidiyorsun oradaki caddede annem ye hadi.
Anneni mi yiyeyim?
Annem kocaman hem onunla daha fazla doyarsın.
Hem annem duvara değiyor. Git duvara.
Peki bir şey söyleyeceğim. Evi kim dağıttı? Annen mi dağıttı ki ben onu yiyeceğim?
Hayır. Evet annem yine dağıttı.
Evet annem dağıttı.
O yüzden kaçtı bizim toplamamız için.
Öyle mi? Annen evi dağıtıp kaçtı mı?
Evet çocuk gibi.
Çocuk gibi. Tamam, ben gideyim annenizi bulayım o zaman. Hadi yiyin, görüşürüz kızlar. Bay bay. Demek evi anneleri dağıtıyormuş. Hem daha büyükmüş. Karnımı daha iyi doyurur. Ben gideyim bari onu bulayım, onu yiyeyim.
Hem dişlerin içinde gözü var onun.
Öyle mi? Gideyim annelerini bulayım, yiyeyim de ben bari. Ondan sonra karnım doymazsa gelip sizden devam ederim kızlar. Hadi bay bay.
Biz ayıyı kandırdık.
Annem AVM'de değildi yani.
Annem AVM'de.
Evde şu an çamaşır bulaşık bir şey yapıyor. Biz hemen
Bize abur cubur falan hazırlıyordu.
ay gelmeden hemen bu evi toplayalım. Hain plan başlasın.
Evet. Bak. Abla sen de başka bir yere topla. Ben salon topluyorum. Yani ayı gelmeden hemen toplayalım bu evi, tamam mı? Ay anne. Çabuk ver kardeşim. Ne yapacağım ben şimdi ya? Ayı geldi.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne bu telaşınız? Ne oldu?
Ya anne ayı geldi bizi yemeye çalışmıştı. Biz onu kandırdık annem AVM'de diye.
Öyle mi? Neden?
Anne bak ne dedi biliyor musun? Toplamayan dağıtan çocukları yiyorum. Biz de dedik ki annem AVM'de bak şurada orada AVM var ya oraya git dedik. O şimdi seni 2 saat orada arar anne. Biz de hızlıca burayı toplayalım dedik. Biz de ona dedik ki bir de annem ya o seni daha çok doyurur dedik.
Aa, benim üstüme mi gönderdiniz ayıyı?
Ama
Anne.
Hain evlatlar.
hayır o bizi yemesin diye sen üzülürsün diye ona yalan söyledim.
Anne.
Ay ben seni yerim ya. Kıyamam ben.
Yani o şu an AVM'de 3-4 kat var. Birinci katta herhalde.
Değil mi? Daha arıyordur. Ne yapacağız o zaman şimdi?
Şimdi evet bir de şu evi toplayalım sonra da saklanalım yoksa bizi hemen Bulup yiyebilir.
Evet hızlıca toplamamız gerekiyor anne. 2 saate gelir zaten o.
Yo, evi toplarsak o zaman bizi yiyemez. Dağınık evdeki çocukları yiyormuş. Toplu evdeki çocukları yiyemiyormuş ki. İyi hadi hemen hızlı hızlı toplayalım o zaman. Hadi sen onları mı topluyorsun İkra? Sen çubukları topla.
Ama azar vermiyor poşeti o yüzden.
O zaman Aden'i verelim, Aden'i yesin. Seni veririz ayıya, seni yer o zaman. Afacan kız, çabuk onları topla, içine doldur çabuk çabuk, ablanlara yardım et.
Anne çabuk getir
Hira sen ne yapıyorsun anneciğim?
Anne ben bu topları havuza koyuyorum anne.
Oyuncacık oyuncacık.
Baksana 2 dakikada hepsini topladım bile.
Aferin sana kızım, aferin. Hemen hızlı hızlı topla o zaman. Ayı gelmeden bu evi tertemiz yapın, sizi yiyemesin çabuk.
Gel.
Topluyor musunuz? Hadi hadi.
Anne baksana ben bayağı bir doldurdum.
Aferin size.
Ben de bayağı doldurdum.
Aferin aferin, hadi hemen toplayın da ayı gelmeden bitsin hepsi.
İkram çıkar. Anne aklıma çok güzel bir fikir
Ha?
Anne çıkardı sesleri geliyor.
geldi.
Geliyor mu tıkırtılar? Ben çabuk, çabuk biz hemen toplayalım, kaldıralım bunları çabuk.
Anne.
Ayı gelmeden bitirmeliyiz. Oh ne güzel topladınız evi ya. Bak koltuk örtülerini bile düzeltmişsiniz.
Aynen.
Aferin ya size.
Ayı gelmeden hemen saklamalıyız anne.
Yo, saklanmamıza gerek yok. Ya siz beni kandırdınız mı kızım? Sizin anneniz yoktu AVM'de, bulamadım ya, açlıktan bayılacağım. Aa, eve bak nasıl toplamışlar.
Git bak mutfak.
Bu ev artık dağınık değil. Ben şimdi kimi yiyeceğim?
Git mutfakta tavuk var, bir sürü yemek var, bütün yemekleri ye.
Ben öyle yemekleri yemeyi sevmiyorum. Ben ev dağıtan çocukları yemeyi seviyorum. Şşt, çocuklar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ama ev dağınık değil.
Bu kızlar çok akıllı bak. Hemen evi topladılar, annelerine yardım ettiler. Muhakkak abone olun, tamam mı? Hadi bye.